지수입니다.
블랙핑크의 제니입니다.
블랙핑크의 로제입니다.
블랙핑크의 리사입니다.
Blackpink in your
Yasak yorumlara yazma. Merhaba Lalisa Popiyelerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Lisa'nın Ice Cream şarkısında Moses gibi rolü oyna güller gibi taze kal diyor, fakat buradaki Moses sözcüğü Müslümanları etkiledi ve bunun H Z Peygamberimiz Musa'ya bir gönderim olduğu düşünüldü ve Türk Blinkler bu konu hakkında kötü şeyler dediler. Benim şahsi fikrime gelirse bunun H Z Musa ile ne alakası var ve öyle bir şey olsa dahi Lisa bu kısmı yazmadı. Y G'nin suçu. Ayrıca Y G bu konu hakkında açıklama yaptı ve böyle bir şey olmadığını tekrar Müslüman ve Hristiyanlardan ayrıca diğer Blinklerden özür diledi. Zaten Lisa Ice Cream'de on saniye fazla söyledi diye abarttılar ve çok üzüldü ama şu an bu olayı kapatıp Lisa'nın üzülmesine yol açmadan hemen kapatmalıyız. Siz de kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hashtag lalisaicecream.